Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Oldukça güzel, yapımı da kolay bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Modelimi anlatırken Kartopu'nun şöyle güzel bir bebe yününü kullanacağım. Şiş numaram da 3,5 numara arkadaşlar. Modelimi 3,5 numarayla sizlere anlatacağım. Modelime gelince de ben şişime ilmeklerimi attım arkadaşlar. Modelimiz 3 ve 3'ün katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Şişimde şu an 20 ilmek var. Arka yüzden bir sıra ters örgü örüp ön yüzden modelimi kurmaya hazır hale getirdim. Zamanınızı almak istemediğim için ön hazırlık olarak ilmeklerimi atıp başladım örgüme. Şimdi modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi ön yüzden birinci sırayla başlıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir düz. İpimi bana doğru aldım. Bir ters. Şimdi buraya kadar modeli bir kez kurmuş olduk. Bir ters, kenar ilmeğinden sonra bir ters, bir düz, bir ters. Şimdi ikinci kez kuruyorum. Yine bir ters, bir düz, bir ters. Yine bir kez daha kurmuş olduk modelimizi. Yine kuruyoruz. Bir ters, bir düz, bir ters. Modelimizi bir kez daha kurmuş olduk. Yine bir ters, bir düz, bir ters. Bir kez daha kurduk modelimizi. Bir ters, bir düz, bir ters. Bir kez daha kurduk modelimizi ve son kez kuruyoruz. Bir ters, bir düz, bir ters. Kenar ilmeğimi de örüp ön yüzden sıramı tamamlıyorum. Yani bakın şu kenarlarda birer ters ilmeğimiz var. Diğer türlü bakın bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters şeklinde ilmeklerimiz sıralanmış oluyor. İkinci sıra arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi arkadaşlar düzleri düz, tersleri ters öreceğiz. Bakın sırada düz ilmeğim var. Bir düz, bir ters ve iki düz. İpi bana doğru aldım. Bakın bir ters ilmeğim var. Sırada iki düz ilmeğim var. Düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Arka yüzde ikinci sıradayız.
Bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, düzleri düz, tersleri ters. Burada bir ters ilmeğimiz var, bir düz ilmeğimiz var ve kenar ilmeğimi de örüp arka yüzden ikinci sırayı tamamladım. Modelimiz ilerledikçe daha anlaşılır olacak arkadaşlar. Üçüncü sıra ön yüzdeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters. Yani ilmekleri gördüğüm gibi düzleri düz, tersleri ters örmeye devam ediyorum. Dediğim gibi ilerledikçe daha anlaşılır olacak zaten model. Düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Düzlerin yeri, terslerin yeri belli zaten. Artık model belirginleşmeye başladı. Düz, ters ve kenar ilmeğimi de örüyorum. Sıramı tamamladım. Arka yüzde ve dördüncü sırada da yine kenar ilmeğimi örmeden aldım ve düzleri düz, tersleri ters örmeye devam ediyorum. 4 sıramızı bu şekilde örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters. Bakın 2 düz ördüm. Sırada ters ilmeğim var. Bir ters, 2 düz, bir ters, 2 düz, bir ters, 2 düz. Yani düzleri düz, tersleri ters. Bir ters, düz ilmeğim var, düz ve kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Arka yüzden dördüncü sıramı da tamamladım. Şimdi ön yüzdeyiz, 5. sıradayız. Burada modelimizi oluşturmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ters ilmeğimi ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada bir düz ilmeğimiz var. Bu ilmeğimizi şöyle bir kez ördüm. İlmeğimi şişimden çıkarmadım. Bir kez doladım, artırdım. Bir kez daha ördüm. Bir kez daha doladım. Bir kez daha ördüm. Yani burada bir ilmekten 5 ilmek çıkarmış olduk. İpi bana doğru aldım. Sırada 2 ters ilmeğim var. 2 ters ilmeğimi ördüm. İpimi arkaya aldım. Buradaki düz ilmeğimi normal düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. 2 ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi baştaki düz ilmeğimi bu işlemi uygulamıştık. Burada uygulamadık. Şimdi burada tekrar uyguluyoruz. Bir ilmeğimi, düz ilmeğimi bir kez düz ördüm. İpimi doladım, artırdım. Bir kez daha ördüm. Tekrar doladım, artırdım. Bir kez daha ördüm. Bir ilmekten 5 ilmek elde ettim. İpi bana doğru aldım. 2 ilmek ters ördüm.
İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. Bu düz ilmeğimle bir işlem yapmadan düz ördüm. İpi bana doğru aldım. 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi bu ilmeğimden yine bir ilmekten 5 ilmek çıkaracağız. Artırdım. Bir kez daha ördüm. Artırdım. Bir kez daha ördüm. İpi bana doğru aldım. 2 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Bu düz ilmeğimi normal düz örüyorum. İpi bana doğru aldım, ters ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Şimdi bu düz ilmeklerimizde bir ilmekten 5 ilmek çıkardık. Bir düz ilmeğimizi normal örüyoruz. Birinde bu işlemi yapıyoruz. Birinde düz örüyoruz. Birinde bu işlemi yapıyoruz. Bir sonraki seferde çünkü modelimizi buradaki düz ilmeklerimize kaydıracağımız için bu şekilde ilerliyoruz. Arka yüzde ve 6. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz ilmeğimi ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz. İpi bana doğru aldım. Şimdi bir önceki sırada şu artırdığım ilmeklerimi, buraya kadar ilmeklerimi gördüğüm gibi düzleri düz, tersleri ters ördüm. Zaten arka sırada işlemimiz bu aslında. Sadece şu artırdığımız ilmeklerin şöyle 5'ini birlikte şişime alıyorum. Hepsini birlikte öreceğim. Ters öreceğim. Kesip tek ilmeğe düşürüyorum. İpimi arkaya aldım. Sırada 2 düz ilmeğim var. 2 düz ilmeğimi ördüm. Bir ters ördüm. 2 düz ilmeğimi ördüm. Yani ilmeklerimi düzleri düz, tersleri ters ördüm. Yine şu artırdığım ilmeklerime geldiğim zaman bunların 5'ini de birlikte şöyle ters örerek kesiyorum. İpimi arkaya aldım. Sırada 2 düz ilmeğim var. Bir ters ve yine 2 düz ilmeğim var. Bunları ördüm ve yine artırdığım ilmeğime geldiğimde 5'ini birlikte ters örüp tek ilmeğe düşürüyorum. İpimi arkaya aldım. Sırada düz ilmeğim var ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Şimdi modeli bir kez kurduk arkadaşlar. Yine aynı şekilde şu alt sıradan, birinci sıradan itibaren aynı şekilde örneğimizi kurmaya devam edeceğiz. Ama bu sefer şu yaptığımız tomurcukları şu aradaki düzlere bu sefer kaydıracağız. O yüzden modeli tekrar birlikte yapmaya devam edelim. Aynen şuralara kaydırarak modelimize devam ediyoruz. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, bir düz, iki ters. Yani ilmekleri gördüğümüz gibi düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Aynen ilk sırada yaptığımız işlemlerin aynalarını yapıyoruz arkadaşlar. Modelimizi kaydırarak uygulayacağız bu sefer.
Düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde modelin birinci sıra ön yüzünü tamamladım. Arka yüzde ve ikinci sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine düzleri düz, tersleri ters örmeye devam ediyorum. Bakın zaten ilmeklerimin yerleri belli. Düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Arka yüzde ikinci sıradayız. Modelimizi kuruyoruz. Kaydırarak yerlerini, tomurcuklarımızın yerlerini kaydırarak kuracağız. Düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde arka yüzden ikinci sırayı da tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzde yine aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Düzleri düz, tersleri ters örüyorum. İlmekleri geldiği gibi tersleri ters, düzleri düz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Biraz hızlıca geçiyorum buraları. Düzleri düz, tersleri ters ördüm. Şimdi arka yüzde dördüncü sırada yine aynı işlemi yapıyoruz. Düzleri düz, tersleri ters örüyoruz arkadaşlar. Hızlıca buraları geçiyorum biraz. Çünkü aynı işlem devam ediyor. Düzler düz, tersler ters. 2 düz, bir ters, bir düz ve kenar ilmeğimi de ördüm. Düzleri düz, tersleri ters şeklinde 4 sıra tamamlamış olduk. Şimdi 5. sıra ön yüzdeyiz arkadaşlar. İlmeği kaydırarak tomurcuklarımızı uygulayacağız. Bu defa şu aradaki düz ilmeklerimize uygulayacağız. Buralara uygulamayacağız. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, bir düz, iki ters, İpimi arkaya aldım. Şimdi bu düz ilmeğime tomurcuklarımızı uygulayacağımız için bir düz ördüm, ilmeğimi çıkarmadım, artırdım, bir kez daha ördüm, artırdım, bir kez daha ördüm. Yani bir ilmekten 5 ilmek elde ettim. İpi bana doğru aldım, 2 ilmek ters, ipimi arkaya aldım, bir ilmek düz, ipimi bana doğru aldım, 2 ilmek ters.
Buradaki düz ilmeğe modeli uygulamadık çünkü modeli buraya kaydırdık. Şimdi burada da modeli uygulayacağız. Bir ilmek ördüm, artırdım, bir daha ördüm, artırdım, bir daha ördüm, bir ilmekten 5 ilmek çıkardım. İpi bana doğru aldım, 2 ilmek ters. Kaydırdığımız için tomurcuklarımızı bu ilmeğime uygulamıyorum. Düz ördüm, 2 ters. Şimdi buraya modeli uyguluyorum. Bir kez ördüm, ilmeğimi çıkarmadım, artırdım. Bir kez daha ördüm, artırdım. Bir kez daha ördüm. Bir ilmekten 5 ilmek çıkardım. Sıradaki ilmeğim ters ve kenar ilmeğimi de örüp ön yüzden sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzde 6. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm, ipimi bana doğru aldım. Bakın şimdi burada bir önceki sırada bir ilmekten 5 ilmek çıkardığımız ilmeklerimizin 5'ini de şişime alıp ters örüp tek ilmeğe düşürdüm. İpimi arkaya aldım. Bakın sırada 2 düz ilmeğim var. Bunları düz ördüm. İpi bana doğru aldım, bir ters. İpi arkaya aldım, 2 düz. Yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Sadece bu artırdığım ilmeklerimin 5'ini birlikte şişime alıyorum ve ters örüp kesiyorum. İpimi arkaya aldım. Bakın sırada 2 düz ilmeğim var. 2 ilmek düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm. Yine 2 ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Yine artırdığım ilmeklerime geldiğimde 5'ini birlikte ters alıp ördüm. Sırada 2 düz ilmeğim var. Düz ördüm. Bir ilmek ters. Yine düz ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğimi örüp arka yüzden sıramı tamamladım. Arka yüzde ilmekleri hep gördüğümüz gibi düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Ve böylece modelimizi bir kez daha kurmuş olduk arkadaşlar. Bakın iki kez kurduk modelimizi. Bir bu aralara, bir de bu aralara tomurcuklarımızı yerleştirmiş olduk. Oldukça güzel, yapımı da kolay bir model. Şu alt kısımdaki lastik görünümlü kısmı biraz daha uzatarak burayı lastik olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış. Şimdi ben böyle daha büyük bir parçada da örmüştüm, hazırlamıştım sizler için bakın. Burada bakın ben bu alt kısmı uzattım ve burada bir lastik görüntüsü elde ettim. Oldukça güzel, oldukça şık bir model. Modelimizin arka yüzden de görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Ön yüzden de bu şekilde bakın çok şık, çok güzel, çok sevimli bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle yakından da göstereyim.
Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? Birçok şey yapılabilir arkadaşlar. Yetişkin örgülerinde de kullanılabilir. Bebek örgülerinde de, bebek battaniyelerinde, berelerde, yeleklerde, hırkalarda, süveterlerde birçok yerde kullanabileceğiniz oldukça şık bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşebilmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.